Sizden sadece bir ricam var.
Only one thing I, I'm asking from you.
Siz özelsiniz.
You are special guys.
Gerçekten özelsiniz.
Really guys.
Benim için zaten özelsiniz ama bu formayı üzerinize giydiğiniz zaman özelsiniz.
For me already special, but, but when you wear this jersey, you are so special.
Burada bu, bu forma, bu forma ağır değil.
This jersey, guys, have a big responsibility on this.
Sakaryaspor'dayız arkadaşlar.
This is Sakaryaspor, guys. We are in here.
Öyle görmek istiyorum.
So I want you to see as a Sakaryaspor man.
Tamam mı? Kim gelirse gelsin.
Whoever the opponent is.
Dikkat. Hadi Allah yardım etsin.
God bless you.
With the warm up.
Hem hissedeceğiz hem hissettireceğiz herkese.
We're gonna feel, we're gonna make them feel.
Bugün bu maç bizim olduğunu herkese hissettireceğiz beyler.
We're gonna make them feel that we're gonna win today.
Geçen hafta iyi oynadık, iyi savunduk.
We play well, we defend well the last week.
Bugün daha çok mücadele etmemiz lazım.
We have to fight more.
Birbirimize daha çok yardım etmemiz lazım.
We're gonna help each other more.
Sahanın her yerinde.
Everywhere of the pitch.
Savunmada da, ofansta da.
In the defense, in the offense, everywhere.
Herkes birbirine yardım edecek.
Everybody will help each other.
Arkadaşın açığını kapatacak.
We're gonna make it up his mistakes.
Benim adamım de- değil diye gitmemezlik yapmayacak.
You're gonna help him to go his place.
Gerekirse takım arkadaşının adamı da tutacaksın.
So you're gonna just take him, cover his mate.
Bu şekilde maçlar, puanlar kazanılıyor.
So this is how we're gonna win the games.
Ve bizde bu karakter var. Bugün bunu yapacağız arkadaşlar.
We have that character, guys. We're gonna show them.
Sadece inanalım, birbirimize güvenelim.
We're gonna believe each other. We're gonna trust each other. That's it.
Gel. Bak.
Guys, listen.
İlk saniyeden itibaren agresif, topa karşı agresif.
For the first second, we're gonna be the aggressive to the ball.
Agresif.
Coşkulu, baskılı ama aynı zamanda dengeli.
Eager. The pressure. But at the same time in the balance.
Bakın biz kendi sahamızda oynuyoruz.
So this is our home now we're playing.
Rakibimiz bunu hissedecek.
So they will feel that we are home this.
Bizim bu üç puana ihtiyacımız var.
We need these three points now.
Bunun için çalışıyoruz.
So we're working hard for this.
İyi yoldayız.
We are in a good path now.
Takım savunmasını yapıyoruz.
Team defense, we're doing very well.
Merkezi kapatıyoruz.
We're gonna block the center.
Topu kazandıktan sonra ilk düşüncemiz dikine oynamak.
After we win the ball, the first idea, play vertical direct.
İkincisi yana doğru oynamak.
The second option is the side.
Olmadı sete dönmek.
Or turn the set. This is the third option.
Top bizdeyken oyunu açıyoruz.
When we have the ball, we're gonna open up, we're gonna be on the line, and we're gonna go to the half spaces.
Kenarlarda duruyoruz. Half space'lere giriyoruz. İleri çıktığımızda sonuçlandırmaya gidiyoruz.
When we are in the attacking side, we're gonna go for the finishing.
Özellikle ceza sahasının içerisinde çoğalıyoruz.
Especially in the box. We're gonna be with a lot of players in the box.
Ve çok önemli sonuçlandırma.
And very important, finishing.
Sonra yine sete dönüyoruz. Yine birlikte bekliyoruz.
Finish, turn, set. And we're gonna wait.
Biz baskıyı hazırlıyoruz.
We're gonna prepare for the pressure.
Birlikte kayıyoruz.
We're gonna move aside together.
Top kenara geldiği zaman baskı yapıyoruz.
When the ball is on the side, we're gonna make a pressure to them.
Çizgiyi çıkarıyoruz.
We're gonna step up the line.
Kompakt oluyoruz.
We're gonna stay compact.
Bakın, rakibe karşı saygılıyız.
Guys, we are respecting them.
Ama biz burada evdeyiz arkadaşlar.
But we are here for each other from the first second.
Tamam mı? İlk saniyeden itibaren bunu hissedecekler burada.
They're gonna make them feel.
Tamam çocuklar, hadi gel buraya. Gel. Haydi.
Come on, boys, shoulder to shoulder. Make a team goal.
Haydi haydi guys, haydi. Okay, bırak. Haydi. Tamam.
Beyler, bugün Sakarya için çok önemli bir tarih.
Guys, it's really important day for the fans.
Taraftarlar yok ama emin olabilirsiniz.
There's no fans, but
Taraf, ekran başında binlerce Sakaryaspor taraftarı var.
there's a lot of fans, they're watching us.
Ailemiz var.
We have the family now.
Onları mutlu edelim. Eve mutlu dönelim.
We're gonna make them happy. We're gonna come back home happy for each other.
Birbirimiz için. Herkesin burada hedefi var. Bunun herkesin farkında olması lazım.
Everybody has a, a lot of dreams, guys.
Sakaryaspor'da oynuyoruz biz. Her zaman hedefimiz olması lazım.
We are in the Sakaryaspor. We have a target.
Allah yardımcınız olsun. Hadi.
First minute, first minute. Bir kon- konsantrasyona haydi.
Come on, come on, come on, guys.
Bravo! Tak jest! Bravo!
From my heart, I told you.
Kalpten geliyor bak. Biz takımız. Sizi böyle kolay kolay yenemezler.
Başkan nerede? Hocam. Ay ya, this is Adapazarı. This is Adapazarı.
Congratulations, my bro.
Wow! Tebrikler. Çok önemli.
Güzel bir şeyler söyle bak.
Güzel bir gol.
Gel gel yakın gel. Başkan gerekeni yap başkan.
Size şunu söylüyorum.
Başkan gerekeni yap.
Bak gerekeni yapacağız tabii ki.
I will do the best.
Arkadaşlar. Geçen haftadan da sizi çok tebrik ediyorum.
And especially congratulations, you, you fight in the last week.
Savaştınız. Bir puan aldınız ama benim için savaşmanız önemliydi.
You take one point. But for me, fighting is very important.
Size dedim savaşın.
I told you, fighting is very important.
Yeter ki ga- galip gelmeseniz de savaşın dedim.
Even though you didn't win, I just want you to win, and you take one point now.
Bir puan aldınız. Bugün de savaştınız.
You, today you win, you take three points.
Üç puan aldınız. Geçen haftanın galibiyet primini yetmiş beş bin lira açıklamıştık. İç sahada elli bin lira açıklamıştık.
seventy-five last week, fifty K in the home.
Bugün bugün dış saha gibi yetmiş beş bin lira.
Today, seventy-five.
Sakarya, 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 Sakarya.
Çek çek çek. Hadi. Yeah!